Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün konumuz evde güzel bir göğüs idmanı olacak. Tabii ki de biz ev şartları çok kısıtlı olduğu için salondaki verimi almayı hiçbir zaman beklemiyoruz ama yine şu süreçte böyle bir kapanma sürecindeyiz. Bırakmamayı hedeflememiz lazım ve olabildikçe göğüsü iyi bir şekilde izole çalışmayı olabildikçe hedef alacağız. Hadi bakalım şöyle güzel bir başlayalım idmanımıza ilk hareketimizden. Arkadaşlar şimdi ilk hareketimde çok önemli olan bir şey var. Güvenli bir sandalyede hareketi uygulayacağız. Olabildikçe üst göğüs yapmaya çalışacağız. Elinizde sehpa varsa sehpa ile yapın. En güvenilir. Ama sandalyede yapacaksanız güvenli olsun. Sırtınızı biraz yumuşatması için ince bir yastık koyabilirsiniz ve hafif vücuda orta sırtı yaslıyoruz ve hafif vücuda eğim vermeye çalışıyoruz. Yine olabildikçe göğüs sağımızda pozisyonumuzu aldık ve presle başlıyoruz arkadaşlar. 90 derece dediğimiz daha önceki videolarda kurallara dikkat ederek. Ama sandalyenin güvenli olması aşırı önemli. Yani güvensiz bir sandalye olursa patates oluruz yani, dikkat edelim ona. Devam. Evet. Yani olabildikçe vücuda eğim vererek göğsümün üst kısmını olabildikçe hedef almaya çalıştım bu harekette. Diğer hareketimize geçiyoruz. 2 arkadaşlar şimdi yine sandalyenin üzerindeyim. Bir tane plaka aldım. Tutuşum bu şekilde, kolumu iyice geri veriyorum ve çapraz olacak şekilde iyice sol tarafa doğru uyguluyorum hareketi ve sıkıştırma yapıyorum yavaşça. Bu harekette tabii ki de ön omuzun aktifliği çok daha yüksek yani. Çünkü hareketin açısından dolayı elimizde bir crossover gibi imkanlarımız yok. Bu şekilde tutuş olabilir ve yavaşça bırakıyorum. Bu da uygulanabilir. Çapraz, bakın düz değil, çapraz. Yavaşça bırakıyorum. Yani bu keyif vermezse yine vücuda eğim verecek şekilde açış yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar diğer bir harekete geldiğimizde, aman dumbbell sana gelmesin. Hepimiz zaten bunu yapıyoruz. Yani yerde klasik dumbbell itiş hareketi. Tabii bunun bir üstünden geçelim. Bu harekette bir kombin yapılabilir. Yani örnek verelim bir. Yine bir hareketin üstünden geçelim. Normal klasik dumbbell press hareketim. Sırtı yükseltip biraz daha gerilim vermek için kendinizi yükseltebilirsiniz. Yastıklar koyarak üst üste. Burada bu hareketi uyguladıktan sonra hiç durmadan dumbbell'ları yakınlaştırın iyice. Dirsekler hafif açık dışarı ve hareketi uygulayın.
Mesela bununla, bu hareketle beraber normal dumbbell press'i kombin bir birleşik set yapabilirsiniz. Şu an bir de bu şey soranlar var. Niye bu plakalar bu kadar büyük? Bu arkadaşlar kum seti olduğu için kumlarda çok büyük oluyor. Böyle bir sıkıntısı var sadece, evet. Arkadaşlar bir diğer hareketimizde eğimli şınav hareketini uygulayacağız. Bunu koltukta da başka şeylerde de yapabilirsiniz ama eğer bunu masada uygulayacaksanız güvenli olması çok önemli. Güvenli olmasına dikkat edin. Dayanıksız bir masa ise yapmayınız. Hareketi uygulayalım yavaş bir şekilde. Genelde bu hareketin maksimum tekrar çıktığı kadar her sette uygulanabilir. Evet, bu bir örnekti. İlk olarak evde klasik setlere de uyum sağlamak zorunda değilsiniz. Mesela 21 sistemi yapılabilir. Press hareketlerinde nasıl bir örnek? Yani siz normal press yaparken ilk 7'yi aşağıdan ortaya 7, ardından ortadan en yukarı 7 ve nizami tam indirip tam kaldırma 7 yapabilirsiniz. Bir set 21 tekrar oluyor. Bu tip pump odaklı çalışmalar evde uygulanabilir arkadaşlar. Sürekli 3x12, 3x10 gibi klasik setlerde kalmayın. Çünkü evde imkanlarımız çok sınırlı ve bizim iyi bir pump almamız gerekecek. Ondan dolayı bu tip pump odaklı çalışmalar yapın. Yani kası doldurun arkadaşlar olabildikçe, aklınızda bulunsun bu da. Arkadaşlar yaklaşık bir 4-5 tane hareket gösterdik. Şimdi programın üstünden geçelim. Birinci hareket göğsün üst kısmı sehpada veya sandalyede press. Ardından gösterdiğim ikinci hareket bu olabilir veya hani bu hareketi de yaparsınız. Ekstra bir de incline yani üst göğüs için bir fly hareketi yaparsınız. 3 hareket etti. Yerde normal press temel. 4 square gösterdiğim diğer hareket. Bu hareketle beraber 5 olabilir. Yani o totalde zaten bayağı bir göğüse hedef aldık şu an. Artı gösterdiğim eğimli şınav. Bir de normal bir maksimum tekrar düz şınav yaparak da göğüs idmanını bitirirsiniz. Ortalama zaten 4-5 hareketi bile iyi yapsanız 5-6 setten 4 setten böyle bir pump'ınızı alırsınız. Ev şartları budur arkadaşlar. Farklı hareketler de var mı? Var ama yine bir yani herkesin yapabileceği türlerin üstünden geçtik. Evet, umarım dediğim gibi o 21 sistemlerini falan aklınızda bulundurun. Onları uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi bu süreçte saldıracağız yani bu şekilde. Umarım işinize yarar bu videodaki şeyler. Herkese iyi antrenmanlar.